Evet arkadaşlar, kazanım yirmi iki sorularıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakacak olursak px polinomunun x kare eksi dört ile bölümünden kalan iki x eksi beş olduğuna göre px'in x artı iki ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Şimdi px'i yazmak istersek bunu iki farklı şekilde çözeceğim. X kare eksi dört çarpı şöyle bir bölüm polinomu yazalım. Bx olsun artı iki x eksi beş olacak. Bizden istediği x artı ikiyi sıfıra eşitlersek x yerine eksi iki yazmamız, yani p eksi iki isteniyor. Bunu da yerine yazarsak p eksi iki eşittir eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bx, bu da eksi iki yazdığımızda b eksi iki olur. Artı iki çarpı eksi iki eksi beş olacak. Şuraya dikkat edersek sıfır olur. Diğer tarafta eksi dört eksi beşten eksi dokuz olacak. Yani cevap B seçeneği gelir. Diğer taraftan şöyle şurası x kare eksi dörttü. Bunu ben x eksi iki çarpı x artı iki olarak bulabilirim. Burada istediği bölüm x artı iki olduğu için ve bu da bunun bir çarpanı olduğu için x yerine eksi ikiyi getirip direkt kalan da yerine yazabiliriz. Yani iki çarpı eksi iki eksi beşten yine eksi dokuzu elde edebiliriz diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edeceğiz. İkinci sorumuza bakacak olursak px polinomunun x eksi bir ve x artı iki ile bölümünden elde edilen kalanlar sırasıyla üç ve eksi dokuz. Px'in x eksi bir çarpı x artı iki ile bölümünden elde edilen kalan aşağıdakilerden hangisidir? Bizden istediği x eksi bir çarpı x artı iki, yukarıda verdiyse x eksi bir ile x artı iki ayrı ayrı. Aslında bu ikisinin çarpanı olduğu için ayrı ayrı x yerine bir yazdığımızda üç, x yerine eksi iki yazdığımızda eksi dokuz veren kalanı istiyoruz. Bunu şıklardan deneyerek yapabiliriz veya şöyle yapalım. Kalan mx artı n olsun. Şimdi x yerine bir yazarsak m artı n olacak. Bunun üç olması gerekiyor ve diğer taraftan x yerine eksi iki yazarsak eksi iki m artı n, bunun da eksi dokuz olması gerekiyor. Taraf tarafa toplayacak olursak, pardon şöyle çıkaracak olursak, şuraya eksiyle çarpmış olalım. üç m n'ler birbirini götürür, eşittir on iki olacak. Buradan m eşittir dört gelir. M yerine dört yazarsak dört artı n eşittir üçten n eşittir eksi bir olur. Yani kalan M V'nin yerine yazacak olursak dört x eksi bir olacaktır. Cevap A seçeneği olur diyoruz. Evet, bir sonraki soruda devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x artı bir çarpı x eksi üç ile bölümünden kalan dört x artı yedi olduğuna göre Px'in x eksi üç ile bölümünden kalan. Şimdi burada x eksi üç bir çarpan olduğu için direkt kalan da yerine yazabiliriz. Birinci soruda bundan bahsetmiştik. Yani x yerine burayı sıfıra eşitlersek üç yazmamız gerekir. Bunu da kalanda yazarsak dört çarpı üç artı yediden on iki artı yedi yani on dokuz olarak bulabiliriz. Cevap C seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza bakacak olursak Px polinomunun x artı iki çarpı x eksi beş ile bölümünden kalan beş x artı m ve x artı iki ile bölümünden elde edilen kalan eksi dört. X artı iki burada çarpan durumunda olduğu için kalanı kullanabiliriz. Kalan da eksi dörttü. O halde x artı ikiyi hemen sıfıra eşitleyelim. Buradan x eşittir eksi iki gelir. Bunu kalan da yerine yazarsak beş çarpı eksi iki artı m olur. Bunun eksi dört olduğunu biliyoruz. O halde eksi on artı m eşittir eksi dörtten m eşittir altı olarak bulabiliriz. Cevap B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.